Şu anda elimize ulaşan son dakika haberine göre ünlü mafya babası Süleyman Çakır hastaneye kaldırıldı. Şimdi yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Allah kahretsin! Kaçmayı düşünecek zaman mı Çakır? Üç gün sonra dışarı çıkacağız. Eğer kaçmayı becerirsen infazın yanacak. Kaçmayı beceremezsen seni orada yaşatmazlar.
Hayırdır gidiyor misin?
Araban yok değil mi?
Yok.
Kardeş hakkını helal et. Sana borçlandık.
Helali hoş olsun. Canın sağ olsun.
Baba, ben hastaneye gideceğim.
Ne yapacaksın gidip? Moral mi vereceksin?
Görmem lazım baba, anlamıyor musun? Bana ihtiyacı var.
Hı hı. Çocuklarının da sana.
Kocam olmadan çocuklarımın hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Baba, Orhan abi de bizimle birlikte gelir. Dikkatli oluruz.
Gitmemeniz lazım. Ama size gitme de diyemem. Her şey yoluna gittiği zaman hastane mahkum için kurtuluştur. Ama işler bu kadar kötüyken hastane sadece morgdur. Hadi gidin helalleşin.
Sen hiçbir şeye üzülmez misin?
Torunlarıma üzülürüm.
Orhan abi gidelim mi?
Abi ne yapalım?
Orhan, babaları torunlarıma lazım. Hastanede ne gerekiyorsa yap.
Peki abi.